Milattan önce dört yüz yirmi sekiz yılında doğmuş Archytas, matematikçi, devlet adamı ve filozof imiş. Hatta matematik prensiplerini uygulayan ilk kişiymiş. Nesnelerin gerçek niteliklerini dokunma duyumuzla ya da başka duyularımızla bilemeyiz der. Hayatını deneylere adamış. Aulus Gellius isimli Romalı yazar, Yunan bilim adamı Archytas'ın bir icadından bahsetmiş. Buhar yardımı ile uçan kuş şeklinde bir model. Bu model insanlık tarihinde kendi itki sistemi ile uçan ilk modeldir. Bizden bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Abuzer, abone ol neredeydi ya?